Koş küreği al gel. Aşağıdan. Beti. Beti. Gel. Aşağıda kürek. Koş küreği al gel. Koş. Küreğe getir. Küreği al gel. Küreği al gel. Getir kızım küreği. Aferin. Tamam bırak. Bırak. Koş aşağıdan süpürgeyi al gel. Koş süpürgeyi. Süpürgeyi bırak onu. Süpürgeyi al gel. Koş süpürgeyi al gel. Beti bırak onu. Süpürgeyi al gel. Koş aşağıdan. Süpürgeyi al gel. Koş. Koş süpürgeyi getir. Aferin kızım. Koş. Koş yap. Koş koş koş. Tamam. Aferin kızıma. Aferin.